Herkese merhabalar, ben Yüksel. Güncelleme sonrası ikinci videoya hoş geldiniz. Ben videoyu yayınladığım sırada yeni gelecek olan gece pazarının tarihi de belli oldu. Bu tarihten bahsetmeden önce Discord'umuzda yeni bir çekiliş başlattık. Yeni skinlerin gelmesiyle birlikte de hem de gece pazarının geliyor olmasıyla birlikte de 3 arkadaşımıza 1450 Valorant puanı hediye ediyoruz. Discord sunucumuza gelip çekiliş odasına katılıp o çekiliş odasındaki konfeti emojisine tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Katılım gerçekten çok basit. Çekiliş 5 gün sürecek. 5 günün sonunda da işte Discord'un botu otomatik bir şekilde kazananları belirleyecek. Yine çekiliş ile alakalı gelişmeleri Discord'dan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yeni gece pazarımız güncelleme sonrası gelen sızıntılara göre 18 Mayıs'ta gelecek ve 1 Haziran'a kadar duracak. Yani anlayacağınız 2 hafta gibi bir süre aktif kalacak. Bu gece pazarına özel olarak bir arka plan görseli yayınlandı gece pazarının. Burada da yeni gelecek olan su altı haritamızın bir teaser'ı bulunuyor. Şekillerden, yansımalardan, o su ortamından bunu anlayabiliyoruz. Bu da gelecek olan yeni haritamız ile alakalı bu görsel. Arka tarafta da Self Lukankin'den aldığım, o da kendi Amerika sunucusundan almış. Yeni gelecek olan Titanmail koleksiyonunun oynanış görüntüleri var. Şu ana kadar paylaşılan görüntülerde herhangi bir geliştirme bulunmuyor. Sadece bıçakta bir animasyon geliştirmesi bulunuyor. Yani zaten bu klasik bu tarz koleksiyonlar var. Yani Valorant Go Volume koleksiyonu, bunu örnek gösterebiliriz. Silahlarda herhangi bir animasyon vesaire bulunmuyor. Sadece bıçakta bir 10 radyanitlik bir geliştirme bulunuyor. Bu koleksiyonda öyle olacak gibi duruyor. Bence tatlı bir koleksiyon. RGX'in ardından biraz daha ucuz bir koleksiyon yapmak istemişler. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine yeni gelişmeler olduğu zaman bunları da ayrı videolarda sizlerle paylaşırım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Discord'dan çekilişe katılmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.